Zahit Baba, Zeynep tamamen umudunu kesmişti. Bırakmasan daha kötü olurdu dedi.
Öyle olmasa zaten Zahit Baba bırakmazdı.
Uzun uzun anlattı. Kimseyi zorla tutarak özgürleştiremezsin dedi.
Bana kızacağım bir şey yok. Karım benden vazgeçmedi.
Kendi üstüne alma, senden değil. Annesinden, sevdiklerinden vazgeçmedi. Lan sen hala gülüyor musun?
Emir tamam, bir anlamı yok artık.
Benim için gerilmeyin artık lütfen.
Biz senin için geriliriz de üzülürüz de. O nasıl laf?
Hocam boşuna ama. Benim sizden tek isteğim var. Annemler sana emanet Emir abi. Hocam tek başıma daha kolay olacak. Annemin durumu belli. Mehmet de kötü etkileniyor. Siz annemlere sahip çıkın. O eve geri dönmesinler yeter.
Biz annenlerle elbette ki ilgileniriz. Ama böyle yaparsan olur mu? Sen kendinden büyük acıların karşısında durdun. Pes etsen olur mu?
Evet Zeynep. Teslim mi olacaksın?
Hocam ben çoktan yapmam gerekeni yapacağım. Volkan'la o eve geri döneceğim. Emir abi ben kabullendim artık. Artık benim hayattan tek beklentim var. O da benim yüzümden kimseye zarar gelmesin. Kimsenin canı yanmasın.
Biz senin için canımızı bile vermeye hazırız. Bu sadece sana değil. Hepimizin yaşama umuduna dair bir mesele Zeynep. Anlamıyor musun?
Hocam artık bu umut değil ki. Herkese zarar vermek. Artık bırakın beni lütfen. Hadi Volkan.
Oğlum.
<laughs> Gel, gel. <laughs> Tamam dur, dur. Ya şurada 2 gün ayrı kaldık. Tamam dur, bu ne aşk ya?
Sen o iki günü bana sor. Ne oldu, bir şeyin var mı? Bir şey yaptılar mı sana ha?
Anneciğim sakin, hiçbir şey yapmadılar. Karım sayesinde kurtuldum zaten.
Öyle mi?
Volkan ben yukarı odaya çıkıyorum.
Tamam güzelim.
Ne oluyor? Ne bu havalar?
Anne çok acıktım. Vallahi çok acıktım. Bir şey sorma hadi. Hadi.
İyi.
Bak, aldı karısını. Şimdi bu ev tepemize çökse, dünya yansa umrunda değil beyefendinin.
Hayır kız da.
Yok, kız deyip geçme. Senden de benden de bu evden de kıymetli onun için. Hele şimdi. Hani bana sevmiyorsun, ilgilenmiyorsun, o yüzden böyle diyordun ya. Beni bırak. Sen seviyorsun. Sen ilgileniyorsun madem. Sor bakalım o seni seviyor muymuş? Biz onun için kimiz? Cesaretin varsa git sor oğlumuza.
Seni döndürmeye mecbur bırakmadın ya beni. En doğrusunu yaptım. Zeynep, zorlamadığında her şey o kadar güzel olacak ki. Sen de anlayacaksın bunu.
Ne oluyor?
Kitaplarımı topluyorum. Sonra da gönderebilirsiniz.
Ne acelesi vardı canım, gönderirdik yani.
Var. Boş hayallerle yeterince zaman kaybettik.
Bundan sonra içi dolu hayaller kuracağız beraber. Hadi kitaplarını götürsen. Evet Macide Sultan. Bir şeyler yapmışsın. Ama artık ayağını denk alacaksın.
Ben mi ayağımı denk alacağım Volkan? Bu kız bu eve geri döndüyse benim sayemde döndü.
Eyvallah, doğru. Ama bitti.
Ne bitti?
Bundan sonra Zeynep'in ailesine, Zeynep'in sevdiği kim varsa, okula, Elif Hoca'ya, kimseye zarar vermeyeceksin.
Yapma ya. Bak sen.
Anne ben ciddiyim. Babam da, sen de, ben de üzerlerine gitmeyeceğiz. Zeynep de bana itaat edecek.
Sen bu odaya da yerleşirsin şimdi.
Zeynep istemediği sürece girmeyeceğim buraya.
Ha, anlaştık biz aramızda diyorsun.
Anlaştık.
Anlaşıldı. Bu kız seni uyutmuş. Ama yakında sen de anlayacaksın Volkan. Anne bana yardım et diye yine benim yanıma geleceksin oğlum.